Ben niye şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nden koalisyon yapacağımı yapmayacağımı, AKP ile yapacağımı yapmayacağımı söyleyeceğim. Ben milletin müdafasını yapacağım. Cumhuriyet Halk Partisi benim inanç ve değerlerime karşı. Cumhuriyet Halk Partisi halka inanmıyor. Cumhuriyet Halk Partisi halkın iradesine güvenmiyor. Meclise Cumhurbaşkanını meclise seçtirmem diyor. O zaman halk seçsin diyorsun. Halkı da seçtirmem diyor. Sen bela mısın? Yani ne istiyorsun o zaman? Benim istediğim olur diyor. Benim istemediğim olmaz diyor. Halbuki ben diyorum ki ben milletin istediği olur. Milletin istediğinin yanında yer alırız biz. Bizim kavgamız, meselemiz siyasi partilerle değil. Benim kavgam sistemle. Yani bu sistem yanlış. Böyle olduğu takdirde çok parçalı bir yapı ortaya çıkacak. En sağdakiler sola gitti, en soldakiler sağa geldi. Zaten siyasal yelpazede kimin nerede durduğu belirsiz hale geldi.